Evet, öncelikle bu G yirmi ile ilgili olan konuyu değerlendirelim isterseniz. E, çünkü e, şu an Arjantin'de e, G yirmi toplantısı telaşı yaşanıyor. E, birçok e, ülke devlet başkanı buraya gelecek. E, hem bir zirve gerçekleştirilecek hem de zirvenin yanında ikili görüşmeler de gerçekleştirilecek. E, gördüğüm kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da burada görüşme, e, görüşme için oldukça yoğun bir gündemi olacak. E, kimlerle görüşeceği henüz netleşmiş değil ama birkaç netleşmiş ismi biliyoruz. Mesela e, Amerikan Başkanı Trump'la görüşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Bu görüşmelerde e, birçok konu gündeme gelecektir. Yani ikili görüşmelerde devletler kendi aralarındaki krizli meseleleri de muhtemelen ele alacaklardır. E, ama dediğiniz gibi yani şu an uluslararası siyasetin içerisinden geçtiği böyle bir dönemde, böyle bir düzlemde e, G yirmi gibi toplantılardan büyük sonuçlar aslında beklemiyoruz. Yani e, G yirminin zirvesinin kendisinden çok bir sonuç beklemiyoruz. Çünkü ulus devletlerin birçoğu şu an bu zirvelere bir anlam yüklemek yerine ikili görüşmeleri daha fazla önemsiyorlar.
Pekala, çok.
Ee, uluslararası kurumların dünya çapında zayıfladığına şahitlik ediyoruz. Dolayısıyla ikili görüşme ihtimallerini e, göz önünde bulundurmak lazım. Türkiye ile Amerika'nın e, birbirleriyle yakınlaşmaya başladıkları, normalleşmeye başladıkları bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Yani özellikle Brunson krizi çerçevesinde ilişkiler çok sertleşmişti. E, ondan sonra çeşitli e, Amerika'nın öncülüğünde, Amerika'nın aslında e, tercih ettiği bir şekilde e, normalleşme çabaları ortaya çıkıyor. E, bu çerçevede bir görüşme olur diye tahmin
Bunların hepsini de takip edeceğiz hocam.